Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yazlık bir örgü çalışacağız. Önce zincir çekiyoruz. Öncelikle 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. Trabzandan sonra hiç üzerine almadan 3 zincir sayıp 4. zincire fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4. Dörtlü fıstık yapıyoruz. Hepsini bir topluyoruz. 2 zincir çektik. 3, 4. Tekrar yanındaki zincire ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet ikili trabzan yaptıktan sonra üzerine almadan, üzerine alarak yine dörtlü fıstık yapıyoruz. 3, 4. Hepsini bir topluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bu şekilde çok güzel bir modelimiz var. Yine yanındaki zincire ikili trabzan 5 adet yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. İlk sıramız bu şekilde ediyor. Sıramıza geçtik. İkinci sıramızda da daha önce çekmiş olduğumuz 4 zincirin üzerine 4 adet fıstık yapıyoruz. Hepsini bir topluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. Yine üzerine hiç zincir çekmeden diğer deliğe dörtlü fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yere 5 adet trabzan, ikili trabzan yapıyoruz.
Şimdi köşeye geldik. Tekrar fıstıkla birlikte dönüyoruz. Fıstık yaptık. 4 zincir çektik. Modeli gösteriyorum şu anda. Tekrar aynı şekilde 4 zincir çektiğimiz yuvalara dörtlü fıstık yapıp 2 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 3 dörtlü fıstık yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. Yazlık örgülerinizde çok şık olacak bir model. 1 2 3 dörtlü fıstık yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. Modelimiz çok basit aslında. Bu şekilde devam ediyor her sırası. Bu modelden çok güzel merserize hırkalar, şallar, yelekler, çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Yazlık örgüler yapabilirsiniz. Modeli beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.